Evet değerli arkadaşlar, merhaba. Şimdi bugün Konya'dan bir arkadaşımızdan sipariş ettiğimiz lamine dökme fiber yayımız geldi. Beraber kutuyu açalım. Artısını eksisini eleştirelim. Yayın denemesini yapalım ve birlikte görelim. Evet, kirişimiz çıktı. Yay dökme fiberglass. Evet, güzel. Geçme işçilikleri güzel. Evet, ahşap geçme işçiliği güzel. Kabze güzel inceltilmiş. Kabzemiz çok güzel. Fiberglass'ın şeffafımsı rengi yayda ayrı bir güzellik katmış. Saydamlık da var. Bu da güzel. Kasanlarda eksik var. Eksik derken eksik değil, fakat düzeltilmesi gereken bazı şeyler, ben arkadaşımızın kendisine bahsettim. Yine bahsedeceğim. Yani yayı görmeden peşin konuşmak istemedim. Yayı gördük. Evet, kasanlarda düzeltilmesi gereken bazı işlemler var. Bunu kendisine bahsedeceğim. Bir. İkincisi, eşiklerimiz çok büyük olmuş. Gerçekten yay üzerinde biraz kaba duruyor. Daha inceltilse, daha küçültülse çok daha güzel gözükecek. Kasan başlarımızda düzeltme yapılması gerekiyor. Bunun da püf noktalarını arkadaşımıza ileteceğim. Kasan gözü güzel. Kasan sargısı güzel. Evet. Simetri güzel. Şimdi yayımızı kuralım. Birkaç da atış yapalım ve görelim. Yay 50 libre. Fakat benim hoşuma gitti gerçekten. Evet, yani görüntü olarak, denge olarak bakalım. Denge, iki sal arasındaki denge güzel.
Evet. Kasan başı kasan başı dengesi güzel. Yükseklik güzel. Yani şu ana kadar görsel olarak güzel gözüküyor. Atışını da yapalım. Atışta da görelim. Bakalım. Atışlarını da gördükten sonra bir değerlendirme daha yapacağız. Yay süratli. Bir laminasyon yaydan uzun mesafe performansı beklemek hata olur. Bunlar kısa mesafe performansları için tasarlanıyor. Yani çünkü malzeme dayanımı, malzeme gücü buna el veriyor. Dolayısıyla kısa mesafedeki şu anki çek bırak güzel. Serilik, süratlilik güzel. Okun hedefe gitme sürati de çok güzel. Şimdi bugün gelen yayı deneyeceğim. Aşağı yukarı 50 metre mesafe. Kısa mesafeden çok güzel atış yaptı. Bir de uzun mesafesine bakalım.
Demek istemiş. Oyuncuların farklı
Başarılı. 50 metre mesafesi güzel. Refleks güzel, atış güzel. Yayda acemi olduğumuz için toplamaları daha yapamadık. Onu da bir sonraki seferde.
Evet, atışlardan sonra yayda herhangi bir balans bozulması yok. Denge bozulması yok. Güzel. Genel olarak ben yayı beğendim. Gerçekten yay güzel. Laminasyon yayları ben kolay kolay beğenmem. İyi kötü beni tanıyorsunuzdur. Laminasyon yayları tavsiye eder misiniz derseniz evet, günümüzdeki ihtiyacımızı karşılamak için tavsiye edilir ama yani öyle avda ya da başka bir amaçla kullanılmaz. Dolayısıyla günümüzdeki ihtiyaçları karşılamak için, hobisel ihtiyaçlarımızı karşılamak için gerçekten ideal ve güzel bir yay diyebilirim arkadaşlar. Tavsiye edilir mi? Fiyat ve performans olarak gerçekten tavsiye edilir. Fiyat olarak uygun bir fiyat. Şimdi burada fiyatını bahsetmeyeceğim sizlere. Arzu eden olursa arkadaşımızla iletişime geçmenizi sağlayabilirim. Ya da bana mesaj olarak yazılırsa ben de mesaj olarak cevap verebilirim. Gerçekten fiyat olarak uygun bir fiyat. Türkiye şartlarına göre güzel bir fiyat. Tavsiye edilir mi? Evet, gerçekten tavsiye edilir bir yay. Ve şöyle söyleyeyim. İkinci ele yüksek fiyatlar vermektense şu an şu 01 yaya bu fiyat çok çok güzel bir fiyat. Ve şu an artık bundan sonra çevremdeki bütün öğrencilerime ve yay isteyenlere bunu tavsiye edeceğimden emin olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.